Gençler merhabalar. Yeni konu yeni video ile karşınızdayım. Dalgalar konusuyla devam ediyoruz. Dalgaların gençler yıllara göre dağılımına bakacak olursak, soru dağılımına bakacak olursak, soru dağılımında 2019 yılında hiç çıkmamış. 2020 yılında bir tane var. 2021'de iki tane var. 2022'de 2 var. 2023 1 ve son sınavımızda 2024'te bir tane çıkmış. Bu ne demek oluyor? Artık her sene garanti bir tane sorumuz olan konudayız. Gençler dalgaların öncelikle ilk videosunda temel kavramlar kısmı var. Orayla devam edeceğiz. Çünkü gençler dalgalarda bilmemiz gereken bazı ifadeler ve bazı kavramlar var. Temel kavramlarda ilk ifademiz titreşim. Cisimlerin sabit bir eksen ya da nokta etrafında periyodik olarak yaptıkları gitme gelme hareketi titreşim hareketi olarak adlandırılır. Bu hareketin genellikle küçük genlikli ve hızlı olanına titreşim denir gençler. Şimdi salıncakta bir çocuğun sallanması, yaylı çalgılarda bir müzik aletinin tellerinin titreşmesi. Gençler telin titreşmesi de git gel hareketi değil midir? Evet. Daha sonra sarkaçlı bir saatin sarkaçı, yay sarkaçın hareketi, binaların ve köprülerin ve yüksek bacaların sismik hareketi, kanatlı hayvanların kanat çırpışı, arabaların engelli arazide ilerlemeleri sırasında sarsıntılı hareketi titreşim hareketine bir bir örnek verilebilir gençler. Gençler titreşim burada önemli çünkü birazdan dalgalara girdiğimizde titreşimden bahsedip dalgaya gideceğiz. Dolayısıyla buraya dikkat etmenizi tavsiye ederim. Tekrar söylüyorum. İki nokta arasında git gel hareketine biz titreşim hareketi diyoruz. Dalga ise esnek bir ortama verilen sarsıntı sonucu oluşan şekil değişikliğinin yayılmasına dalga denir. Esnek ortamda oluşturulan bu şekil değişikliği titreşim meydana getirir. Dalga hareketi su yüzeylerinde oluşuyorsa esnek ortam sudur. Buraya dikkat edin. Birazdan hız ifadesine girdiğimizde ortamdan bahsedeceğiz gençler. Ortam sudur. Sarmal bir yayda ise esnek ortam sarmal yaydır. Esnek ortamda dalga oluşturabilmek için bir dalga kaynağına ihtiyaç vardır. Gençler ben eğer burada dalga oluşturmak istiyorsam su yüzeyine herhangi bir taş attığımda veya kalemle vurduğumda sonuçta bir dalga oluşacak mı? Dolayısıyla burada kalem veya taş benim kaynağım olacak. Durgun suya atılan bir taşın suya çarptığı noktadan çıkan ve su üzerinde daireler şeklinde yayılan hareket sarmal bir yayda oluşturulan veya yay boyunca ilerleyen sarsıntı birer dalga hareketidir. Yani şuradaki bu yuvarlaklar gençler hepsi birer dalga hareketidir. Su, sarmal yay ve diğer dalga çeşitleri ortamın tanecikleri titreşir fakat sürüklenmezler. Başka bir deyişle dalga hareketinde ortamlar dalgalarla birlikte ilerlemez. İlerleyen şey ortamlarda yayılan titreşimdir. Buraya gençler birazdan daha fazla açacağım. Aslında gençler olay şudur.
Her titreşim bir dalga değildir. Fakat her dalga bir titreşimdir. Buraya dikkat ediyoruz. Dalga oluşuyorsa titreşim oluşturuyordur. Dolayısıyla her dalga bir titreşimken her titreşim bir dalga değildir. Dediğim gibi gençler, dalga konusunda bazı temel kavramlar vardı. Burada özellikle başlayacağımız nokta burası temel kavramlarda. Bu ifadeleri adınızın bildiği gibi bilmek zorundasınız. Bakın adınızı bildiğiniz gibi tekrar söylüyorum. Birinci ifademiz periyot. Tanımlanan hareketin tam bir devir yapabilmesi için gereken süredir. Yani gençler dalga oluşması için, bir dalga oluşması için gereken süredir. T harfiyle gösterilir. SI birim sistemde süresi saniyedir. Çünkü pardon, birimi saniyedir. Çünkü ne dedik? Dalga oluşması için gereken süredir. Periyot yatay düzlemde düzgün bir çembersel yörüngede sabit süratle hareket eden bir aracın tam bir turu tamamlaması için gereken süreyken bir yayın ucuna bağlanan cismin denge noktasına eşit uzaklıkta iki nokta arasındaki tam bir tur gidip gelme süresidir. Yani tekrar söylüyorum, tam bir dalga oluşması için gereken süredir. Periyot dalga boyu oluşması için gereken süredir dedik zaten. Dalga kaynağının periyodu oluşturduğu dalganın periyoduna eşittir. Frekans ise gençler periyodik hareketlerde birim zamanda oluşan hareket sayısına denir. Küçük f ile gösterilir. Birimi 1 bölü saniyedir. Yani saniye üzeri eksi 1'dir. Uluslararası birim sistemde 1 bölü saniye ve hertz olarak tanımlanır. Periyodik dalgalarda birim zamanda oluşan titreşim sayısı aynı zamanda birim zamanda oluşan dalga sayısıdır. Bu sefer gençler bir saniyede oluşan dalga sayısıdır diyeceğiz. Dalga kaynağının frekansı oluşturduğu dalga frekansına eşittir. Gençler bakın, biri toplam dalganın, yani bir dalganın toplam oluşma süresi iken diğeri ise bir saniyede oluşan dalga sayısıdır. Bakın cümleler birbirinin tersi oluyor. Dolayısıyla gençler periyot ile frekans ters orantılıdır. Çarpımları daima 1'e eşittir. Yani periyot çarpı frekans eşittir 1'dir. Frekans 1 bölü T iken T de 1 bölü frekanstır. Buraya dikkat. Dalga boyu gençler, dalga kaynağından çıkan bir dalganın bir periyotluk zaman diliminde aldığı yola biz dalga boyu diyoruz. Yani tam bir dalganın boyudur gençler. Lambda ile gösterilir. SI birimde birimi metredir. Gençler şöyle de düşünebilirsiniz. Aynı özelliği gösteren iki nokta arasındaki mesafe bir dalga boyudur. Yani neyden bahsediyorum gençler? Şimdi dalgaların en uç noktaları gençler tepe noktalardır. Alt noktalar çukur noktalardır. İki çukur arası gençler, iki çukur noktası arası bir dalga boyudur. İki tepe noktası arası bir dalga boyudur. Veya bakın başlangıç noktası Ve ne oldu bak. Başlangıç noktası tam şu nokta dalganın bitiş noktası değil mi? Evet. Gene aynı bu nokta aynı zamanda bir başlangıç noktası değil midir? İkinci bir dalganın. Evet. Dolayısıyla aynı özelliği gösteren iki nokta arasında bir dalga boyudur. Veya şurayla bakın şurası da bir dalga boyudur. Aynı şekilde bir tepeyle bir tepe dedik bir dalga boyudur. Çünkü aynı özelliği gösterir. Aynı özelliği gösteren iki nokta arasındaki mesafe bir dalga boyudur. Periyodik su veya yay dalgalarında birbirini takip eden iki tepe ve iki çukur noktası arası bir dalga boyuna eşitken titreşim hareketlerinin eşit sürelerde tekrarlanması sonucu yayılan dalgalara periyodik dalgalar denir dedik. Gençler birden fazla tak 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 ard ardına tekrarlanıyorsa biz bu dalgalarda periyodik dalga hareketi diyoruz. Dalgaların yayılma sürati ise gençler bakın alınan yolu süreden bahsettik. Aldığı yolu bahsettik. Bir de ne var? X eşittir V çarpı T'de hızımız eksik. Dolayısıyla burada süratten bahsedeceğiz. Çünkü doğrusal bir şekilde ilerliyorsa süratle hız birbirine eşitti. Bir dalganın yayılma sürati birim zamanda aldığı yola eşittir. Yani V ile gösterilir, birimi metre bölü saniyedir. Dalgalar bir periyodik zaman diliminde bir dalga boyu kadar yol aldığından dalgaların yayılma sürati dalga boyunun periyodu oranına eşittir. Yani gençler x eşittir v çarpı t diyecek olursak buradaki t'miz nedir? Periyot yani süre. Alınan yol nedir? Dalga boyudur. Yani ne olacak? Hız eşittir dalga boyu bölü periyot. Yani lambda çarpı f. Bak ben şunu buraya bir daha yazacağım. Birazdan buraya biraz ayrıntı gireceğiz. Gençler neredeyse her dalga sorusunda buraya girmek zorundayız. Basittir, biraz bekleyin. Burada sürat sadece ortamın özelliğine bağlıdır. Gençler bakın hız var ya, sürat sadece ortama bağlıdır. Ortam. Frekans ise yani periyotla frekans sadece ve sadece kaynağa bağlıdır. Kaynak değişmediği sürece frekans değişmez. Hız, ortam değişmediği sürece hız değişmez. Gençler ortam dediğimiz nedir? Su dalgalarında ortam derinlik olunca bahsedeceğiz. Yay dalgalarında kalınlık veya ağır veya incelik dediğinde biz ortama gireceğiz. Ondan sonra seste boşluk, doluluk yani ortamın havası değiştiğinde ortamdan bahsedeceğiz. Başka depremde de gene kademeler değiştiğinde yani yeryüzündeki kademeler değiştiğinde bahsedeceğiz ortamdan. Dolayısıyla gençler bakın buraya dikkat ediyorsunuz. Buna göre sürat ile frekans asla ve asla birbirini etkilemiyor. Ama dalga boyu burada gençler şamar oğlanıdır. Yani neyden bahsediyorum? Hız değişirse dalga boyu değişir. Frekans değişirse dalga boyu değişir. Burada dengeyi sağlayan dalga boyudur denklemde. Tekrar söylüyorum. Hız sadece ortama bağlı. Frekans sadece kaynağa bağlı. Dalga boyu ise şamar oğlanı. Yani her şeye bağlı. Kim değişirse dalga boyunu şamarlıyor. Dalga boyu onu dengeliyor.
Yani frekans arttırılırsa dalga boyu küçülür çünkü ters orantılıdır. Frekans azaltılırsa dalga boyu büyür. Hızla artarsa alınan yol artacağı için dalga boyu artar. Hız ile dalga boyu doğru orantılı, frekans ile dalga boyu ters orantılıdır. Genlik ise gençler titreşim hareketinde cismin veya bir noktanın denge konumundan en fazla uzaklaşma miktarıdır. Denge konumu nedir gençler? Şimdi yay bu değil midir? Yayın yani düz bir şekilde bulunduğu bölge bizim denge bölgemizdir. Genellikle A ile gösterilir. Bazı yerlerde gençler küçük R de görebilirsiniz. Birimi Y'dir. Bazı yerlerde de Y görebilirsiniz. Yani gençler ne olacak? Bakın şurası yani tepe noktasına, denge konumun tepe noktasına olan uzaklık bizim bir genliğimiz veya çukur noktasının denge konumuna olan uzaklık da bir genliktir. Biri eksi biri artıdır, o yönden kaynaklanır gençler. Yani eksi artı buradaki gibi negatif olay değildir. Kameram oynadı sanki. Bu hareketlerin uzanım veya zaman grafiği uzanımın maksimum değeri. Gençler uzanım dediğimiz olay x'tir. Yani uzanım dediğimiz şöyle düşünebilirsiniz. Denge konumuna o anki uzaklık. Maksimum uzanıma da gençler biz genlik diyoruz. Maksimum uzanım yani genlik aynı zamanda maksimum uzanımdır. Harekete genliğe eşittir. Genlik dalgaların sahip olduğu enerjinin ölçüsü olarak da kabul edilir. Gençler genlik aynı zamanda enerji olarak da ifade edilebilir. Birebir eşit değildir. Fakat enerji hakkında yorum yapabilmemize yarar. Bak buraya dikkat edin. Birebir enerjinin kendisi değil ama yorum yapmamıza yardımcı olur. Fiziksel özellikleri değişmeyen bir ortamda dalganın genliği artarsa enerji artar. Bakın tekrar söylüyorum. Eğer ortam değişmiyorsa genlik değişimi enerji değişimine eşittir. Ama hakkında yorum yapabiliriz. Ama ortam değişiyorsa ben burada kesin bir yorum yapamam. Birazdan gireceğiz buralara. Sabit periyotlu bir dalga kaynağının ürettiği periyodik ardışık 6 dalga çukuru arası mesafe 30 santimetreymiş. Bakın ardışık 6 dalga çukuru. Burada size 6 tane çukur var demiyor. Bakın 6 dalga boyu vermiyor. Yani neyden bahsediyor bakın. 1, 2, 3, 4. Böyle çizdik, yanlış oldu. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi buralar biraz saçma oldu ama bakın şuralar, şuranın arasındaki mesafeyi söylüyor. Dikkat edin burada 1, 2, 3, 4, 5. 5 dalga boyu var. Dolayısıyla 5 dalga boyu neymiş? 30 santimetreymiş. O zaman bir dalga boyumuz ne oldu? 6 santimetre oldu. 3 dalga tepesi aralığı nedir demiş? 1, 2, 3. 2 dalga boyu mudur? Dolayısıyla nedir? 12 santimetredir. Bir dalganın uzanımının zamana göre değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangisi doğrudur demiş. Gençler baktığımızda, grafiğe baktığımızda şuralar bizim neyimizdi? Genliğimizdi. Dolayısıyla genlik 4'tür. Başlangıç bitiş noktası, dolayısıyla dalga boyumuz 12'dir. Başka bir şey biliyor muyum? Periyodu 12 saniyedir. Pardon, burada süre vermiş bize. Süre 12. Dolayısıyla periyot 12 saniyedir. Genlik 4 santimetredir. Doğrudur. Dalganın genliği 8'dir. Yanlış. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 oldu. Burada gençler biraz kurcaladık. Burada dalga boyu değil süreymiş. Ben yanlış mı okumuşum orayı? Dolayısıyla periyodumuz 12. Frekansımız ne olur? 1 bölü T frekans değil miydi? O zaman 1 bölü 12 olur. Ve dalgaların sınıflandırması. Gençler dalgaların ortam şekline göre bir sınıflandırma yapıyoruz. Neyden bahsediyorum? Durgun su yüzeyine bir taş atımda taşın suya temas etmesinden hemen sonra su yüzeyinde meydana gelen şekil değişikliğinin dalga şeklinde yayıldığını görürüz. Yani ben buraya bir taş attım. Bu dalga bu şekilde ilerlemeyecek mi? Evet, ilerleyecek. Aynı su yüzeyinde bulunan bir pimpon topu gözlemlediğimizde topun dalgaların ilerlemesinden etkilenmediğini, dalgalar ilerlerken topun yatay konumda değiştirmediğini görürüz. Gençler burada rüzgar olduğunu düşünmeyin ha. Sadece su dalgası var. Dolayısıyla sonuç olarak başlangıçta taşın sahip olduğu enerjinin bir kısmı su moleküllerine aktarılmıştır. Ve moleküller aldıkları bu enerjiyi birbirine aktararak bir şekil değişikliği yaratmış ve şekil değişikliğinin yayılmasını sağlamıştır. Bütün dalgalar enerji taşırlar. Buraya dikkat gençler. Tüm dalgalar su, yay, deprem, ses, ışık fark etmiyor. Tüm dalgalar enerji taşırlar. Bütün dalgalar enerji taşırlar. Dalgaların yayılmasına ilerleyen ortam değil enerjidir. Buraya dikkat edin. Yani gençler burada ne demek istiyor? İşin Türkçesi şudur. Bir dalga ilerlerken o dalgadaki ortam yani moleküller ilerlemiyor. Sadece yukarı aşağı gidiyor. Karşıya doğru gitmiyor. Neyden bahsediyorum? Düşün, deniz devamlı dalgalanıyor değil mi? Devamlı gelip gidiyor. Ya ortam ilerlemiş olsaydı su gelip gelmiş olsaydı deniz devamlı ilerlemeyecek miydi? Devamlı karaya doğru gelmeyecek miydi? Evet. Ya da şöyle düşünün gençler. Bir ip olsun mesela. Şöyle düşünün. Şöyle bir şarj kablom var benim. Şuraya bir çizgi attığımı düşünün. Ben burada dalga oluşturmaya çalışırken bu çizgi ileriye geriye doğru gidip geliyor mu? Evet, hayır dediğiniz duyar gibiyim. Çizgi ilerlemiyor. Yani benim burada çizdiğim çizgi diğer elime doğru, ben bu iki elim arasında oluşturduğumda buradaki çizgi buraya doğru gelmiyor. Sadece gençler şarj kablosu olduğu yerde bir yılan hareketi yapıyor. Gidip geliyor. Şöyle bir yılan hareketi yapıyor. Dolayısıyla gençler pimpon topu da gittiğinde gençler ortam ilerlemez. Şuradaki su şuraya doğru gitmez. Ne oluyor? Pimpon topunun gelmediği gibi sadece enerji taşınır. Bakın dalgalarda ortam değil enerji taşınır. Buraya dikkat edin. Özellikle kış aylarında dağlarda gezerken uzaktan ulayan kurtların sesini çok rahatlıkla duyabiliriz. Ancak sesin çıktığı ağızdaki nefes kokusu burnumuza gelmez. Bakın ben misal buradaki sesim size geliyorsa veya şu kameraya kaydoluyorsa, mikrofona kaydoluyorsa gençler, burada benim ortam ilerlemiyor. Yani benim nasıl söyleyeyim, odana mesela sınıfta biz ders anlatıyoruz. Ders anlatıyoruz. Ders anlatırken bizim mesela naneli şeker yedim diyelim. Biraz yumuşatalım. Naneli şeker yediğimizde o koku sadece yakındakilere gider. Çünkü koku ufak bir mesele ama sınıfın hepsine ilerlemez. Neden? Ben sesimi iletiyorum. Enerjiyi iletiyorum oraya. Nasıl ki dağdaki kurtun sesi bana geliyor ama nasıl? Enerji, moleküller birbirine çarparak geliyor. Ses molekülleri. Pardon, hava molekülleri sesi bile taşıyorlar gençler.
Bu olay da dalgalarda ortamın değil enerji taşındığının bir göstergesidir. Tsunami dalgalarının kıyılarda canlılarla birlikte bina ve araçlara zarar vermesi nedir? Tsunami enerji getirir değil mi gençler tsunami dalgaları? O enerjiyi getirip binalara vurduğunda gençler binalara zarar verir, ortama zarar verir. Enerji var işin içinde. Patlamalarda yakın civarda binaların camlarının kırılması. O enerji ses olarak dağılıyor bu sefer. Evlere çok yakın uçan uçakların çıkardığı seslerin pencerenin camların kırılması. Ya gençler bağırdığımızda mesela çizgi filmlerde görürüz ya daha çok. Bağırdığımızda bu camlar titrer veya camı kıran ince tiz sesler vardır ya. Onlar ne yapıyor? O enerjiyle kırıyorlar aslında. Yüksek sesle müzik dinlediğimizde kulağımızın zarar görmesi, hoparlör önüne konan yanmakta olan bir mumun alevinin eğilmesi değil mi? Mum gençler bir deneyin. Yüksek sesin yanına mum koyun, mum alevi titrer. Çünkü bu enerji yayar. Dalgalar gençler taşıdıkları enerjiye ve titreşim doğrultularına göre ikiye ayrılır. Tabi burada farklı farklı dalgalar yok. Neyden bahsediyorum? Misal titreşim doğrultusuna göre gençler enine ve boyuna dalgalar vardır. Bakın enine ve boyuna dalgalar vardır. Silgi nerede? Ha, burada. Enine ve boyuna dalgalar var gençler. Enine ve boyuna dalgaları biz ifade ederken gençler bakın yay dalgaları hem enine hem boyuna dalgalardır. Pardon, birazdan bahsedeceğim. Yay dalgaları hem enine başlığında alabiliriz hem boyuna da alabiliriz. Aynı şekilde deprem de buradadır. Deprem. Aynı şekilde su da buradadır. Farklı olarak gençler enine EMD yani elektromanyetik dalgalar bakın burada. Elektromanyetik dalgalar. Boyuna dalgalarda ise ses dalgaları vardır. Hocam nereden ayırt edeceğiz? Gençler bakın bu üçü sabittir. Bu üçü sabittir. EMD ile ses farklıdır. Dikkat edin E var, hop E var. Enne'de E yani EMD. Elektromanyetik dalgalar var. Boyuna da ses var. Taşıdığı enerjiye göre de gençler mekanik dalgalar ve elektromanyetik dalgalar vardır. Mekanik dalgalar gençler ortamın şart olduğu dalgalardır. Ortam şart. Dolayısıyla burada hangi dalgalar var? Ortam olması için su dalgaları burada. Yay dalgaları burada. Ses dalgaları burada. Deprem dalgaları burada. Hocam hem boyuna da hem enine de gençler bakın titreşim ayrı, taşıdığı enerji ayrı. Ayrı başlık altında almışız. Aynı olaydır ama başlıklar farklı. Elektromanyetik dalgalar ise gençler boşlukta yayılan dalgalar. Yani ortam şartı yoktur. Nedir bunlar? Radyo dalgaları, mikrodalgalar, X ışınları, gama ışınları, kızılötesi, görünür ışık ve mor ötesi ışınlar da buradadır. Yani ışıkla alakalı olan bölge komple burada. Diğerleri mekanik dalgalarda. Mekanik dalgalarda gençler dikkat ediyoruz. Ortam şarttır. Şimdi öncelikle EMD yani elektromanyetik dalgalara ufak bir girelim. Çünkü diğer mekanik dalgaları başlık başlık işleyeceğiz. Elektromanyetik dalgalarda burada sadece bahsedeceğiz gençler. TYT değil yani AYT kısmında bizim daha çok işimizi görecek burası.
Gençler yüklü parçacıkların ivmeli hareketi sonucu oluşurlar. Eğer parçacık yüklüyse ve ivmeliyse elektromanyetik dalga oluşur gençler. Yayılmaları için maddesel ortama ihtiyaç yoktur, zaten söyledik. Boşlukta ışık hızıyla ilerlerler. Hepsi. Gençler elektromanyetik dalgalar birbirine ve ilerleme doğrultusunda dik değişen elektrik ve manyetik dalgalar oluşurlar. Gençler bir tarafta elektrik alan, bir tarafta manyetik alan olacak. Bunlar birbirine dik olacak. Bu şekilde elektromanyetik dalga oluşacak. Birincisi radyo dalgası gençler. Radyo ve televizyon yayınları sistemlerinde kullanılır. Kısa, orta ve uzun dalgalar olarak üçe ayrılırlar. Elektronik cihazlar tarafından üretilirler. Uçakların mikrodalgalar uçakların iniş ve kalkışlarında kullanılan radarlarda ve titreşim sistemlerinde kullanılır. Ayrıca yemek ısıtma sisteminde de bakın burada da vardı. Sıcak cisimler tarafından üretilir. Neymiş o? Kızılötesi ışınlar. Görünür ışık ise gençler çok sıcak cisimlerde yayılırlar. Yani çok sıcak dediğimiz aslında bizim gördüğümüz, yani demiri çok ısıttığımızda kırmızıdan başlar ya, o ışındır. Elektromanyetik dalgaların gözümüzle görebildiğimiz bölümü görünür ışık bölgesi olarak adlandırılır. Bir diğeri mor ötesi ışınlardır. Elektriksel deşarjlı atomlar ve moleküller tarafından üretilir. Güneş iyi bir mor ötesi ışık kaynağıdır. Mikroorganizmalar mor ötesi ışınları soğurduklarında parçalandıklarından tıpta sterilizasyon işlemlerinde kullanılır. Özellikle pandemi zamanında bunu çok fazla kullandık değil mi? Virüsleri parçalamak için. Diğeri X ışınları gençler. Metal bir hedefe çarpan yüksek enerjili elektronların aniden yavaşlatılması, yani ivmeli hareket yapması sonucu oluşur. Röntgen ışınları olarak da bilinir. X ışınları tıpta tanı ve kanser tedavisinde kullanılır. X ışınları canlı dokular için zararlıdır. Son elektromanyetik dalgamız gençler en zararlısı. Radyoaktif maddelerin çekirdek tepkimesi sonucu oluşur. Yüksek enerjili ve nüfuz edici ışınlardır. Canlı dokuya ciddi zarar verirler. Gençler şuradan şu şekil diyeyim. Hatta şöyle çizeyim. Bir dakika. Şuradan şu şekil gelirken gençler enerji artar. Enerji artar. Hız sabittir. Hız sabittir. Frekans artar. Dalga boyu azalır. Dikkat edin. Burası şu anda bu kadar bilmeniz yeterlidir. Enine ve boyuna dalgalar ise gençler bakın enine ve boyuna dalgalar ise bu titreşim doğrultusuna göre ifade ediyoruz. Gençler iki grup halinde var. Titreşim doğrultusu ile ilerleme doğrultusu birbirine dik dalgalardır gençler. Yani dalga şöyle ilerliyorsa bakın yılan gibi. Hop bak bir yukarı çıktı, titreşim yukarı doğru, ilerleme ileriye doğru, bak şöyle titreşim yukarı doğru, yani bakın titreşim şöyle, Ama ilerleme sola doğru. Bana doğru sol, size göre sağ olabilir. Şöyle gidiyorsa gençler biz buna enine dalga diyoruz. Titreşim doğrultusu bakın şöyle. Titreşim doğrultusu neresi? Şurası. Yukarı aşağı çıkıp geliyor. İlerleme ise şöyle. Bunlar birbirine dik midir? Evet. Bunlar birbirine dikse bu olay gençler enine dalgalardır. Bazı deprem dalgaları, ondan sonra okyanus dalgaları, elektromanyetik dalgalar ve bazı yay dalgaları enine dalgalardır. Biraz dikkat gençler, bazı diyorum, birazdan dikkat ederiz. Ondan sonra gençler boyuna dalgalar ise titreşim doğrultusuyla ilerleme doğrultusu birbirine paralelse, yani yayı çektim bıraktım gençler. Bu da boyuna dalgadır. Bu titreşim doğrultusu ile ilerleme doğrultusu birbirine paralelse, yani şuysa her ikisi de bunlar boyuna dalgalardır. Havada yayılan ses dalgaları bazı yay bazı deprem dalgaları gençler. Yay, deprem dalgaları bazıları eninedir. Bakın bazıları eninedir, bazıları boyunadır. Yani yay dalgasına getirip hem bunu hem bunu hem de şunu yapamazsınız. Ama su dalgalarında gençler, su dalgaları hem eninedir hem boyunadır. Niye? Hem böyle gider hem de böyle gider. Dolayısıyla gençler yay dalgaları bazıları enine, bazıları boyuna, deprem dalgaları bazıları enine, bazıları boyuna ama su dalgaları hem boyuna hem eninedir. Ha hocam boyuna enine karıştırıyoruz derseniz gençler, bakın burada dik var değil mi? İçinde i var. Enine ne var? İ var. Eğer içinde i varsa dik, yani enine, dik olan enine, paralel olan boyuna. İkisinde de i var. Dikkat edin. Her zamanki gibi ne yapıyoruz? Hemen pekiştirici sorulara başlıyoruz. Dalgalar taşıdıkları enerjiye göre mekanik ve elektromanyetik olmak üzere ikiye ayrılır. Mekanik dalgalar boşlukta yayılır. Yanlış. Mekanik dalgalarda gençler ortam şarttı. Elektromanyetik dalgalar enine dalgalardır. Bakın E var, E var. Evet. Mekanik ve manyetik dalgalar, elektromanyetik dalgalar enerji taşırlar. Tüm dalgalar enerji taşır. Doğrudur. Cevabımız 2 ve 3'tür. Titreşim doğrultusu, yayılma doğrultusu birbirine dik olan dalgalara enine, paralel olan dalgalara boyuna dalgalar diyorduk. Hem enine hem boyuna dalga olabilirler. Gençler E var, bu enineydi. Deprem dalgaları bazıları enine bazıları boyunaydı, doğrudur. Yay dalgaları bazıları enine bazıları boyunaydı, doğrudur. Özellikleri her yerde aynı olan, bu ne demek oluyor gençler? Özellikleri her yerde aynı olan, ayrı ayrı oluşturan dalgalar diyorsa size diyor ki hız aynı. Hıza bulaşma. Bölmeli düzlemlerde buna göre hangilerinin dalga boyu en büyüktür? Zaten gençler bana hız hakkında ifade vermese ben dalga boyu hakkında kesin yorum yapamam. Dolayısıyla iki tepe noktası arasına bakacak olursam bak 1, 2, 3, 4, 4 var. Burası 4. İki dalga tepesi arasına bakacak olursam yarım yarım dersek burası 2.
Burası ne olacak? Bakın başlangıçla bitiş noktası arası var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sanki cevap bu gibi duruyor. Baktığımızda 3 burada var, 3 burada var. 6, 1, 1 burada var. 2 de burası. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı oldu. Kuzey özelliği her yerde aynı olan. Ne diyor? Hızları aynı olan sabit periyotlu 4 tam dalga oluşturuyor. Oluşturduğu dalgalarda ardışık 3 dalga tepesi arası uzaklık 6 ise bak hemen yapalım. 1, 2, 3. 1 ve 2. 2 dalga boyuna bana ne demiş? 6 demiş. O zaman dalga boyu ne olacak? 3. Hangisi hesaplanabilir? Dalga boyunu hesapladık mı? Evet. Ondan sonra 4 tane tam dalga oluşturuyor. Ne diyor? Saniyede tam saniyeyi vermiş mi burada? Saniyeyi vermişse, bir periyodu vermişse ben frekansı da ulaşabilirim. Ama enerjisi hakkında herhangi bir yorum yapmadığı için genliğine ulaşamam. Dalgalar titreşim doğrultularına göre enine ve boyuna olarak ikiye ayrılırlar, değil mi? Enneler neydi gençler? EMD yok muydu? Bir de diğerleri yay, su, deprem zaten olabilir. Radyo dalgaları EMD'ydi. Evet. Ses dalgaları hayır, boyunaydı. Yay dalgaları olabilirdi. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Bu kadar basit ha. Bu kadar basit. Uğraşma o kadar. Kübra bir ucu duvara bağladığı yayı gerdikten sonra diğer ucundan diye aşağı doğru saniyede 6. Bakın bir saniyede 6 tane dalga üretmişse nedir? Demek ki frekansı 6'dır. Üretiyor. İlk dalganın yayın diğer ucuna varma süresi T, dalga boyu lambda bak. Süresi T, dalga boyu lambda. Aynı yayda herhangi bir değişiklik yapmadan saniyede bu sefer 12 yapıyorsa frekansını ne yaptık? 12'ye çıkarttık. Frekansını iki katına çıkarttıysa dalga boyu yarıya düşmez mi? Peki süresinde ne olur? Hocam hızında bir değişiklik olmadı ki. Aynen de öyle. Çünkü dalgada herhangi bir değişiklik yoksa, ortamda bir değişiklik yoksa, hızı aynıysa o zaman süresi de t olacak. Dolayısıyla t lambdadan küçük, yani C şıkkı olacak. Dalgalar ile ilgili hangisi doğrudur demiş. Dalgalar ilerlerken ortam molekülleri dalga ile birlikte ilerler. Hayır, ortam molekülleri değil, enerji ilerliyordu. Bazı dalgalar enerji taşırken bazıları enerji taşımaz. Gençler tüm dalgalar enerji taşır. Bütün dalgalar enerji taşır demiş. Doğrudur ve cevabımız yalnız 3'tür. Mete bir ipin ucunu bahçedeki direğe bağladıktan sonra diğer ucunu farklı şekildeki eşit büyüklükte kuvvetlerle gererek aşağı yukarı hareket ettirerek eşit kare bölmeli. Düzlemde şekil 1 şekil 2'deki gibi periyot oluşturuyor. Oluşturduğu dalgalar ile hangisi doğrudur? Gençler bakın ip değişiyor mu? Değişmiyor. İp burada ortam. İp ortam olduğu için bakın ip ortam olduğu için burada hız değişmeyecek. Dolayısıyla her iki şekilde oluşan dalganın frekansları eşittir. Baktığımızda gençler burada bak Hız değişmiyor. Hız aynı. Ama dalga boyu değiştiğinde demek ki frekans değişmiş. Dolayısıyla bu yanlış. Şekil 1'de dalganın genliği şekil 2'deki dalganın genliğinden büyüktür. Bakalım denge konumu burası. Buradaki genlik 2. Dalga şeyi burası. Buradaki genlik 2. Dolayısıyla yanlıştır. Şekil 1'deki dalgaların dalga boyu şekil 2'deki dalga boyundan küçüktür. Baktığımızda bak birinin dalga boyu böyleyken birinin dalga boyu böyle. Dolayısıyla doğrudur ve cevabımız yalnız 3'tür. Evet gençler, dalgalardaki ilk videonun sonuna geldik. Bu videoyu böyle çok iyi dinlediğinizi düşünüyorum. Çünkü burası önemli gençler. Önümüzdeki bazı konularla da bağlantılı. Evet, video bittiyse ne yapıyorduk? Önce videoyu beğeniyorduk. Sonra ne yapıyorduk? Çevremizde öneriyorduk. Sonra bir sonraki videoda görüşüyorduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.